Babam omurilik daralması ve bel fıtığı nedeniyle yürümekte zorlanıyordu. Doktorlar ameliyat önerdi. Babam kabul etmedi. İbrahim Bey'den aldığımız zerdeçal S setini kullandı. altı haftada elli sekiz yaşındaki adam sanki on sekiz yaşındaki gibi hayata döndü. Allah razı olsun. Oh, maşallah çok iyi. Öyle bir vaka bundan birkaç yıl önce, beş altı yıl olmuştur. Vatandaş geldi, diyor ki beş yüz metre yürüyorum, pili bitmiş robot gibi duruyorum. Isınıyor. Omurilik daraldığı için omuriliğin içinden geçen sinir demetine spinal cord denir. Sıkıştığı için ısınıyor. Isınınca ağrı ağrıyor. Ağrıyınca duruyor. beş dakika dinleniyor bir köşede. Sonra tekrar hareket ediyor. beş yüz metre daha yürüyor. Tekrar ısınıyor. Dedi ki normal yürüyebilecek miyim? altı hafta kullandıktan sonra anca söyleyebiliriz. Yani bel fıtığı zamanında tedavi edilmezse orada diskler arasındaki sıvı prolaps oluşuyor. Sıkıştırıyor, patlıyor oradan buradan. Sıkışınca sinir ne oluyor? Diskin ortası jelibon gibi yumuşak. Belde omurlar arasındaki diskin ortası para gibi düşünün diski. Ortası yumuşaktır. Ağır bir şey kaldırırken, indirirken veya yanlış beslenme nedeniyle onun yapısı bozulursa sıvı dışarı çıktı mı kemik gibi sertleşiyor. Sinir sıkışmasına sebep oluyor. Prolaps. Bel fıtığı yani ortaya çıkıyor. E, tedavi edilmezse zamanla omurilik daralıyor. Sinir sıkışması oluyor. Alt kontrolü bile kaybedebilir tedavi edilmez. Yani belden aşağısı gidebilir.